Herkese mutlu, keyifli günler diliyorum. Şok Market'in kataloğu yayınlandı. Paşabahçe kapaklı servis tabağı 100 TL. Paşabahçe altılı çay bardağı dantel 60 TL. Paşabahçe ikonik şişe 15 TL. Kumsal marka pankek tavası 100 TL. Döküm kek kalıbı 120 TL. Tart kalıbı 50 TL. Kembu figürlü cam kupa 50 TL. Üçlü hamur kesici ve kazıyıcı 9 TL. Hamur kesici 9 TL. Rulo hamur delici 9 TL. Keramika Delta makarna tabağı 30 TL. Kase 30 TL. Mikser kabı 20 TL. Yumurta dilimleyici 15 TL. Pratik un eleği 20 TL. Üçlü uzun meşrubat bardağı 40 TL. Makarna pirinç süzgeci 13 TL. Katlanabilir badye 60 TL. Üçlü kısa meşrubat bardağı 30 TL. Üçlü tatlı sunumu 40 TL. Katlanabilir saplı süzgeç 20 TL. Katlanabilir pirinç süzgeci 30 TL. Koankastre set 4570 TL. Avox 140 ekran 4K Smart LED TV 5989 TL. Avox 147 ekran 4K Smart LED TV 6199 TL. Avox şarjlı el süpürgesi 369 TL. Mega Plus siyah buzdolabı 20.000 TL. Saç şekillendirici pembe tarak 259 TL. Saç şekillendirici maşa 219 TL. Seramik saç düzleştirici 329 TL. Avox su sebili 1139 TL. Avox seramik taban buharlı ütü 229 TL.